İnce sarımsaklarımı soydum, soğanımı soydum. Her şeyimi hazırladım. Yarım kilo kıyma karışık. Biraz yağlı olursa daha lezzetli olur tabii. Her şeyimi doğrayacağım. Bir baş tüm sarımsak soydum. Sarımsağı, soğanı istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama bol soğanlı, bol sarımsaklı çok lezzetli olur yani. beş altı baş soğan soydum. Bir başta sarımsak tüm koydum. İstediğiniz derecede, yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama ben bol seviyorum. Bu kadar soğan koyuyorum dolmama. Dolma ve sarma yapacağım bugün. Yaprakları kendi bahçemden topladım. Yazın salamura yaptım. Şimdi de daha bu zamana kadar hiç bozulmadan saklamışım ve onları kullanacağım. Dolmalarımı da Antep'ten getirdim. Hepsi Antep dolması. Sağ olsun ablam yapıyor dolmalarımızı, salçalarımızı. Ablam kendi eliyle yapıyor. Hepsi kendi emeğimiz yani. Hazır çok da bir şey yok içinde. Arkadaşlar şimdi ben bazen YouTube'da bakıyorum dolma tariflerine. Nane koyan var, maydanoz koyan var. Ne bileyim başka çeşit baharatlar koyan var. Ama ben Antep'te hiç öyle bir şey görmedim. Antep dolmasının içine yalnızca soğan, sarımsak girer. Baharatları da zaten size sayacağım birazdan. Hakiki Antep dolmasının içine nanedir, ondan sonra maydanozdur, öyle şeyler imkanı yok, girmez. Tadını bozar çünkü. Bir de Antep'te hakiki kuyruk yağı olur. Böyle koyunların arkasında kocaman kuyruk yağları olur. Onların dolmasının lezzetini de hiç yani hiç kimse yapamaz. Şimdiki kıymaların lezzeti biraz yok ama onu zeytinyağıyla işte öbür ek yağlarla biraz lezzetlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi yarım kilo kıymama altı baş soğan koyuyorum. Bir başta koca sarımsak koyuyorum.
Ondan sonracığıma bir kaşık, iki kaşık tatlı kaşığıyla tuz koyuyorum. Çünkü benim salçam, biber salçam çok tuzlu olduğu için yalnızca iki kaşık koyuyorum tatlı kaşığı. Bir büyük kaşık biber salçası koyuyorum. Bir, iki, üç, bolca domates salçası koyuyorum. Dört dolma tepeleme domates salçası koyuyorum. Bolca karabiber koyuyorum. Baharatlarını kendinize göre koyarsınız ama dolma, Antep dolması baharatlarıyla ünlüdür. Salçası, karabiberi, kırmızı biber salçası bol konulmalıdır. Bakın arkadaşlar, daha pirinç yok ama bu kadar. Çünkü ben bir kazan dolma sarma yaparım, çocuklarım çok severler. Salçam da Antep salçasıdır, hakiki. Kız kardeşim yapıp bana hazırlıyor her sene, ondan getiriyorum. Bolca nar ekşisi koyuyorum. Birazcık limon tuzu koyuyorum. Şu kadar. Şimdi pirincimi yıkayacağım ve ilave edeceğim. Yeterince pirincimi koyuyorum. Siz de kendinize göre pirincini koyun. Yıkayıp getireceğim. Arkadaşlar beş çay bardağı pirinç koyuyorum. Arkadaşlar biraz çiçek yağı koyuyorum. Çünkü çiçek yağı ağır baskın değil. Biraz da hakiki Antep'ten getirdiğim zeytinyağından kullanıyorum. Dolmanın yağı bol, bol güzel olur. Antep dolması da yağı bol olması lazım. Karıştırıyorum hepsini.
Ben elimle karıştıracağım. Arkadaşlar, sarma yapraklarım hepsi benim bahçemdendir. Hepsi tazecik. Geçen seneden bastım, hazırladım. Görüyorsunuz. Hepsi benim kendi bahçemin mahsulleri. Biberlerim de Antep biberi. Görüyorsunuz hepsini. Normalde tatlı biber, kabak, acur, her şeyi yaparım ama bugün canımız yalnızca biber dolmasıyla sarma istedi. O yüzden bunların ikisini yapmak istedik. Şimdi sarmaya başlıyorum. Şöyle koyuyorum. Önce şu uçlarını, sonra bu uçlarını böyle yapıp böylece sarıyorum. Görüyorsunuz, parmak gibi incecik güzel yaprak sarması. Arkadaşlar, sarmam hemen hemen sarılıp bitmeye geldi. Şurada azıcık bir açıklığım var. Bakın ne yapıyorum. Hemen elden orayı kapatmam lazım. Şöyle. Yaprak sarmam böyle güzelce sardım. Şimdi biberlerimi doldurmaya başladım. Biberinizi çok doldurmayın. He, bir de benim Antep biberlerim çok acı olduğu için dolmama çok acı biber koymadım. Bak şu kadar yetiyor bir bibere. Birazcık gevşek olması lazım ki içinden caşmasın. Ben bir de böyle yastılarım biberlerimi. Ondan sonracığıma böyle koyarım. Bütün biberlerimi de doldurup dolmamı bitireceğim. Şöyle güzelce. Bakın arkadaşlar, çok değil, çok doldurmuyorum. Böyle yayıyorum her tarafına. Ondan sonra böyle kapatıp böyle her tarafına yayıyorum. Şöyle güzelce koyuyorum. Dolmalarımı, sarmalarımı düzdüm, bitirdim. Şimdi sıra dolmalarımda, biber dolmalarımda. Öyle lezzetli olacak ki hayatınızda ilk defa böyle lezzetli dolma yiyeceksiniz. Şimdi böyle doldurup devam ediyorum. Görüyor musun? Benim bir arkadaşım vardı, Allah rahmet eylesin. Dedi, Selma senin dolmaların neden böyle güzel oluyor? İçinden çıkmıyor. Yastı yastı güzel dolduruyorsun derdi. Ben derdim yani o da benim bir sırrım. Ben böyle dolduruyorum bak. İçine koyduktan sonra böyle her yerine yapıyorum. Ondan sonra tencereme koyuyorum. O yüzden dolmam hiç caşmaz, dışarıya çıkmaz yani.
Evet, Antep dolmasını, yani öbür dolma da yaş dolma da öyle. Antep dolması çok doldurursan caşar, pirinçler dışarıda durur, iğrenç bir görüntü alır. O yüzden çok doldurmayacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dolmalarım hazır. Şimdi üzerini kapatıp, dolma kapağım küçük olduğu için üzerine sarmamı sardığım tabağımı ters olarak kapatıyorum. Üstüne de iki bardak su koyuyorum. Su böyle dolmayı caşmayacak kadar koyuyorum ki tadı tuzu geçmesin. Bu da dolmayı yaptığım kabı yağını, salçasını, her şeyini alması için böyle çarkalayıp üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi su çok üzerine aşmayacak. Böyle görünecek ama çok üzerini kaplamayacak. Tadı gitmesin diye suyu yeterince koydum. Bu su bitene kadar da kaynatabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi kaynayana kadar en son şeye atacaksınız. Kaynadıktan sonra, kaynamaya çıktıktan sonra altını kısıp kısık ateşte pişirmeniz gerekiyor ki dolmaların içi dışarıya atmasın. Dolmalarım suyla dolmuş. Daha az koysaymışım suyunu daha iyiymiş. Şimdi tadına bakıyorum. Şu kenardan birazcık su alıp şöyle görüyorsunuz. Suyu gittikçe bollaşmış, çoğalmış yani. Bu suyu çekene kadar pişmesi lazım. Azıcık ekşisi eksik. Ben şimdi birazcık ekşi katacağım. Tuzum falan her şeyi yerinde. Gördüğünüz gibi Antep'ten getirdiğim limon tuzumdan şu kadar, bir çay kaşığı kadar atıyorum her yerine. Herkes ekşi sevmeyebilir. Ama benim küçük kızım ekşi sevdiği için biraz koyuyorum. Normalde ekşisi aslında güzel. Yaprağın ekşisiyle, salçanın ekşisiyle güzel ortalanmış. Yani güzel olmuş. Ama benim kız ekşi sevdiği için birazcık ekşi koyuyorum. Şimdi yeniden tadına bakıyorum.
Çok nefis. Ellerime sağlık. Kapağını kapatıp altını kısıyorum biraz daha. Üçe getiriyorum mesela. Yavaş yavaş pişsin. Bir saat pişiyor zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dolmam pişmiş durumda. Şimdi tabağa çekeceğim. Size göstereceğim. Çok lezzetli, mükemmel bir dolma yaptım. Antep dolması. Her şey Antep'ten. Şimdi tabağıma tek tek alıyorum böyle. Üstüne de sarımsaklı yoğurt yaptım arkadaşlar. İsteyen sarımsaklı yoğurtla da yiyebilir. Sade yoğurtla da yiyebilir. Yoksa ince, Antep'in ince ekmeği olur, açma. Evde annelerimiz yapar hep onları. Şimdi size göstereceğim. Onu da yaptım. Onunla beraber değmeyin Antep dolmasının keyfine. Şöyle. Biraz sıcak. Tabii çıkartamıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi kalem gibi sarılmış. Şöyle bakın, hiç pirinci çıkmamış. Tek tük o da olabilir yani. Pirinçlerin hepsi içeride. Hiç dışarı çıkan pirinç yok. Kapat. Dolmamın biraz suyu var. Onu da bir kaba alacağım. İsteyen üzerine döküp yiyebilir yani. Gördüğünüz gibi dolmam hazır. Herkese afiyet olsun. Ekmek arası yaptınız. Şöyle güzelce böyle. Arkadaşlar dolmam bitti. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş. İnşallah siz de yaparsınız. Kanalıma abone olun, beğenin. Güzel güzel yemeklerimi size her zaman göstereyim. Hoşça kalın.